Merhabalar, ismim Kemal Genç, Genç Tekstil Yönetim Kurulu Başkanıyım. Yaklaşık otuz yıllık bir şirketiz. Ee, Sentez'le tanışmam iki binli iki bin iki yıllarında oldu. İlk versiyonuyla başladım. İlk ihracata girdiğimde birkaç tane programları inceledim. Hatta denemelerim de oldu. Sonra Sentez'le tanıştık. Tüm versiyonlarını dolu dolu kullandığımızı düşünüyoruz. O dönemlerde de öyleydik. iki bin on dokuzda yeni versiyonuna geçtik. Sağ olsunlar oradan arkadaşlarla beraber bu üç yıl zarfında çok iyi oturtturduğumuzu, tüm versiyonlarını kullandığımızı düşünüyoruz. Bunda verim de aldık açıkçası. Hem üretimimizi hızlandırdık, inanılmaz ama karlılığımızı da artırdık. Depomuzdan muhasebemize, planlamamızdan pazarlamamıza kadar adım adım bir tuşla hepsini kontrol edebilir hale geldik. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok memnunuz, çok verim aldık.
Merhabalar, ben Fatma Özkan. Genç Tekstil'de sekiz buçuk senedir müşteri temsilciliği ve planlamacılık yapıyorum. Daha önce tabii birçok farklı yerlerde çalıştım ve bu çalıştığım yerlerin içerisinde e, herhangi bir yazılım programı olmayan firmalarda da çalıştım. Orada işlerin ne kadar kontrolsüz olduğunu gördüm ve Genç Tekstil'e çalışmaya başladıktan sonra Sentez yazılımı ne kadar kontrollü bir program olduğunu şahit oldum. Burada Sentez programının bir firmaya katkısının numune gelişinden itibaren tutun, bunların orderların gelişini ve süreçlerini, satın alımlarının yapılması, muhasebesel bütün her şeyin, deponun hepsinin organize olarak aynı program içerisinde birbirlerini takip etmeleri ve hepsinin raporlamalarının çıkması, bütün bunların kontrolü olması muhteşem bir şey. Çünkü ne yaparsanız yapın, elinize attığınız tek tuşla tek bir raporu alabiliyorsunuz. Koordineli olarak muhasebeyle de çalışıyoruz. Yani bir firma için bence e, bulunmaz bir program diyebilirim. Herkes için. Ve çok kolaylık. Ve kesinlikle arada işte kaçakların olduğu, işte gözünüzden kaçan ya da karınızı ve zararınızı belki onu bile netleştiremediğiniz zamanlar oluyor. Fakat Sentez programında böyle bir kaçak mümkün değil. Her şeyinizi görebiliyorsunuz. Kendi eksiğinizi, işte firmadaki eksiklikleri, her şeyi Sentez programında bulmanız mümkün.
Sentez programıyla Genç Tekstil'e iki bin altı yılında geldiğimde tanıştım. Daha önce muhasebe programları kullanmıştım ama e, Sentez Live'ı ilk defa Genç Tekstil'de kullanmaya başladım. iki bin altıdan bu yana kadar çok şey değişti. E, hem programda değişti hem de bizim sistemimizde çok şey değişti. Ve e, hem üretim programı, hem muhasebe programı, hem satın alma programı, hem insan kaynakları olarak çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. Verileri çok çabuk ve hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Ayrıca ihracat dosyalarını kullanıyoruz, ithalat dosyalarını kullanıyoruz. Aynı zamanda beyanname programlarını da kullanıyoruz. İşlerliği güzel bir program ve sorunlarımızı çok kolay şekilde halledebiliyoruz. Destek konusunda da Sentez bize çok yardımcı oluyor. Herhangi bir sorunla karşılaştığımızda hemen bir telefon kadar yakın denilir ya, gerçekten bir telefon kadar yakınlar. Biz aradığımızda bize hemen dönüyorlar ve sorunlarımızı çözüyorlar. Ayrıca e-defter, e-fatura programını kullanıyoruz. Faturaları eşleştirmede, takipte de sorun yaşamıyoruz. E, raporlarımızı o tarafta da güzel alıyoruz. Banka raporlarında ve cari hesap raporlarında da istediğimiz her veriye çok hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Hem şirketler için faydalı bir program hem de çalışanlar için pratik ve kolay bir program. Çalışanın iş yükünü hafifletiyor. Hem gelir gider açısından, kâr zarar açısından hem de şirketin ileriye yönük planlarını görmesi açısından da iyi bir program olduğunu düşünüyorum.
Türk tekstiline, Türk ailesine tavsiye ediyorum. Onlar da kullansın. Zaten farkı görecekler. Kendileri yaşasın, biz yaşadık.